Bak bu güzel, tipi bu güzel, bak şunun da tipi. Bak bu güzel. Sen bunlara bak.
A kalitesi. Adana.
Şöyle. Oo.
Güzel karpuz. Devamlı vurmanın içi de alıyor öyle.
Öyle mi abi?
Aynen. Devamlı vurmana gerek yok yani. Tamam.
Kolay gelsin.
Eyvallah.
Nasıl işler güçler?
İyi Allah'a şükür.
Ne kadar karpuz?
Karpuz 10 lira, kavun 5 lira.
Efendim?
Karpuz 10 lira, kavun 5 lira.
15 mi karpuz?
10 lira.
Kavun mu?
Karpuz.
Nerenin karpuzu hocam bunlar?
Diyarbakır'da hacı.
Efendim?
Diyarbakır.
Adana karpuzunu da hiç sevmem.
Adana değil zaten, Diyarbakır.
Nerede? Adana demedin mi? Diğer pardon.
Diyarbakır. Kulaklarda biraz sıkıntı var galiba.
Efendim?
Kulaklarda biraz sıkıntı var galiba.
Ameliyat oldum da kulak zarından.
O geçmiş olsun o zaman.
Geçen arkadaş oynarken kulak zarımı patlattı.
O kötü. O kötü olmuş.
Kötü olmuş. 15 çok dedim bu karpuzlara ya.
Babam 10 lira dedim, 15 demedim ki, sen niye diyorsun?
10 lira mı? Ha, kavunlar mı 15'ti?
Aynen. Kavunlar 5 lira.
Karpuz 15.
10 lira.
Ha 10 çok karıştırdım, kusura bakma.
Sen sınıyorsun beni şu an.
Efendim?
Sen beni şu an sınıyorsun.
Yok estağfurullah.
Alacak mı, vereyim mi? Almayacaksan işine bak, işim var.
Tamam bir seçeyim mi bir? Seçmece mi bunlar?
Seç baba seç, istediğini seç.
Seçmece mi kesmece mi?
İkisi de var.
Seçseydik bir.
Tamam seç ya da ben seçeyim, sıkıntı yok.
Ben seçebilir miyim?
Tabi istediğini seç.
Dokunabiliyor muyum?
Dokun baba, her yerine dokun. İstediğini seç, vereyim.
Karpuzun iyisi götten anlaşılırmış diyorlar.
Götten değil, şeyinden anlaşılır.
Götünden.
Sapından.
Sapından. Nasıl olacak sapı?
Baba sapı kurumuş olacak.
He.
O değil, başkalarına bak. Bak o güzel. O güzel.
Anlıyorsun sen herhalde bu işten.
Kesin mi?
Yok.
Niye?
Bir dur bir bakayım daha ileri.
Bu 10 numara karpuz. Bak bu güzel, tipi bu güzel, bak şunun da tipi güzel. Bak ona da bak. Baba karpuzu öyle vurma.
Niye?
Bir karpuza fazla vurunca içini dağıtır. Karpuz büyük karpuz zaten.
He.
O da değil baba, sen başkasına bak. Bak bu güzel, bu güzel. Şu güzel. Bak bu güzel. Sen bunlara bak.
Oğlum niye vuruyorsun karpuzu?
Seçiyorum abi.
Baba öyle seçilmez karpuz.
Nasıl seçilir abi?
Ya sen seç bir tanesini adam akıllı al eline.
Hı hı.
Bak şu güzel dedim sana. Bak bu da güzel. Bu da güzel. Öbürlerine vurma. Alttakiler iyi değil.
Hangilerine vurmuyorum abi?
Baba bunlara vurma. Bunlar görüntü olsun diye koymuşum zaten.
He.
Ayıktın mı? İman üstte dur her zaman.
Ayıktım abi. Alttakiler?
Alttakiler iskodur.
He. Sen bu işten biliyorsun abi herhalde.
Ha? Aynen öyle, anlıyoruz az çok. Baba daha vurma, canlı yedim. İçi zaten yok. Karpuzunu dağıtacaksın.
Tamam abi.
Sen başkasına bak.
Bunlar... Abi Los Angeles karpuzu var mı sizde?
Yakup 20 oldu.
Abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Hoş geldin.
Abi ne kadar karpuzlar?
Karpuzum 15'e var, 5'e var.
Çok büyük gibi duruyor abi.
Verin mi bunu? Şeker gibi.
Önemli olan abi boyu mu şeyi mi? İçi mi?
İçi önemli.
Değil mi? Boyu, işlev daha önemli değil mi abi?
Boyu ne önemli? Aynen. Büyük mü istiyorsun, küçük mü istiyorsun sen? Sen bana onu söyle.
Abi ben büyük severim ya. Böyle büyük.
Büyük mü? Al şunu götür. Baba yiğit götür.
Bak bu ne güzel bu karpuzmuş abi.
Baklava. A kalite. Adana.
Bunu nasıl anlarız abi iyiliğini kötülüğünü?
Şu göt kısmı yok mu?
Evet abi göt kısmı
Oradan anlayacaksın. Dar olunca güzel olur.
dar olunca. Bir de ses nasıl oluyor abi?
Aynen.
Şöyle.
Ses böyle olacak. Kalite. A kalitesi. Adana.
Şöyle. Oo.
Güzel karpuz. Devamlı vurmanı içi de alıyor öyle.
Öyle mi abi?
Aynen. Devamlı vurmana gerek yok yani. Tamam.
Bu şap şap güzelmiş bu karpuz abi.
Yeter.
Kardeş adam alacak.
Verin mi?
Adam alacak, vurması lazım.
Hı hı. Ustam selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeş.
Nerenin karpuzu bunlar ustam?
Adana'nın karpuzu.
Efendim?
Adana karpuzu. Kesmece.
Seçmece mi?
Kesmece, seçmece fark etmiyor.
He.
Aynen.
Kulaklar biraz problemli de.
Doğrudur. Geçmiş olsun.
Ne kadar bunlar?
Tane 5'e var, ona var.
Farkı ne?
Farkı ne, büyüklüğü.
Büyüklüğü.
Aynen.
Önemli olan büyük mü, boyu mu, işlevi mi?
İşlevi.
İşlevi önemli değil mi?
Aynen.
İçi baklava gibi.
Bu ne lan? Aynen öyle.
Bunlar böyle okşayarak anlayabilir miyim ki iyi olduğunu mesela?
Aynen, okşayarak anlarsın sen.
Şöyle, şöyle yaparak.
Aynen.
Benim bir tane manita vardı. Karpuzu böyle vurunca o aklıma geldi ya.
Doğru. Kaçlık vereyim? Beşlik onluk vereyim. Kaçlık vereyim?
Almayacağım ben.
Almayacağım.
Yok. He ben arada gelirim karpuzlara böyle şap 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 şıp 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 vururum.
Okşamak için geldim. Vallahi. İyi iyi.
20'lik var mı?
20'lik yok baba.
30'luk var mı?
Yok. Sen kaçlık arıyorsun?
60'lık.
Vallahi.
Hı hı. Şap şap şap.
60'lık sana fazla gelir lan. Oğlum nimet la, dalga geçme oğlum. Oğlum bok bok iş yapma la, dalga geçme.
Tamam dalga geçmiyorum ki.
Beşlik mi alıyorsun, onluk mu alıyorsun?
15'lik.
Oğlum dalga mı geçiyorsun la benimle?
Yok ustam.
İyi karpuz kesin mi alacaksın mı? Oğlum oyun oynamak için mi geldin lan sen yanıma?
Abi.
Oğlum bok bok iş yapma lan.
Tamam.
Oğlum
Tamam alacağım ya.
kaçlık alacaksın?
20'lik.
Oğlum beşlik var onluk var diyorum sana bak.
Yok mu 20'lik? Tamam.
Önünü
Şöyle güzelinden bir tane seçsene bana.
beşlik mi onluk mu?
20'lik.
Az biraz ötede dur şimdi şaplığa vuracağım sana. Ayar oldum sana.
Şu karpuzlardan alabilir miyim? Tam ortasındakini istiyorum abi.
Baba burada nasıl?
Şunun ortasındakini istiyorum.
Sen ne diyeyim? Oradan ben bir tane alırım hep yıkılır. Piç olur, karpuz piç olur.
Tam onu istiyorum ben. O da güzel duruyor. O güzel oraya koymuşsun.
Siktir et görüntüsünü sen bak bunlar daha güzel.
Niye vermiyorsun abi onun ortasını?
Babacım oradan alırım yıkılır.
Tamam abi yıkılmaz, ben tutarım yukarıya.
Yıkılmaz sen buradan al. Bak bunu al ya da şunu al.
Abi ben onu istiyorum. Şu ortadaki bak, tam şu ortadaki var ya.
Baba veremem oradan.
Ne olur onu ver abi.
Oray yıkılır.
Tamam abi onu ver.
Yıkılır. Baba sen git başkasından al karpuz.
Abi onu ver. Tam ortasındakini istiyorum.
Veremem onu.
Ne olur onu ver.
Veremem.
Kaç para o karpuz?
10 milyon.
Tam 20 milyon vereyim onu ver. Ya versene onu, ortadakini istiyorum.
Veremem babam veremem.
Niye veremiyorsun?
Canlı yediğim ondan bir tanesini alırım ana yıkılır. Sen ya bunu ya bunu ya da şunu al. Bak bunlar veremem.
Şunu istiyorum.
Sen bak seç.
Bu nasıl?
Karpuz güzel bak. O da güzel, bu da güzel, şu da güzel.
Hangisi en güzeli?
<laughs> En güzeli bu.
O zaman bu.
Baba sen seç ben müşteriye bakayım tamam mı?
Ben seçeyim mi?
He sen seç bakalım.
Tamam. Sen beni kandırıyorsun gibi olmasın abi.
Şunu. Yok abim ya.
Kandırmazsın değil mi abi beni?
Yok abi. Ben sana iyisinden veririm.
Abi biz çok şeyiz yani yıllardır hiç, bir senedir karpuz yemedim bu sene abi hiç.
Vallahi ben kardeş abi sana bir tane karpuz verin baklavanı ye.
Vallahi abi. Güzel bir karpuz ver de yiyek abi.
Bak şuna da. Poşetli mi abi?
Yok dur be abi dur.
Vallahi.
Bak bundan o sesi alamadım abi böyle.
Öyle vurma, içi de alıyor kardeş. Tamam başkasını verek dur bir de şuna bak. Ona da bak. Bu nasıl? Kardeşim bu güzel.
Bu güzelmiş abi.
Verir mi?
Yok.
Nasıl yok?
Güzel de abi. Daha güzelini bulana kadar devam. 20'lik yok mu?
Pazar pazar bak beni deli etme bak.
Tamam abi. Şöyle güzelinden seçsene abi bana.
Seçeyim. Onluk veriyor.
15'lik abi.
Oğlum koyacağım şimdi 15'lik.
15'lik de mi yok abi?
15'lik de yok la.
He, nasıl yapacağız?
Oğlum sen almaya gelmedin lan, sen bana geçiyorsun lan.
Yok abi yok.
S**erim işini gücünü şimdi bak sen. Oğlum siktir git lan.
Tamam abi gidiyorum. Tamam bir tane alayım da öyle gideyim o zaman.
Oğlum bok bok yapma ağzının ortasına vururum bak şimdi.
Tamam bir tane alayım da.
Seç. Hadi seç de al git. Kaybol.
Sen seçtin abi.
Oğlum siktir git lan, benim oyun oynama lan amına koyarım şimdi senin bak.
Tamam abi seç de bir tane alayım gideyim.
Oğlum vallahi sikerim bak.
Tamam abi seç bir tane alayım gideyim. Kaçlık abi o?
Onluk.
Bana 5'lik ver abi.
Oğlum lan siktir git lan. Onluk mu vereyim beşlik mi vereyim?
15'lik.
Bak şu güzel.
Bak abi de ortadakini aldı. Ben de ortadakini istiyorum.
Baba onu veremem.
Yukarıdan mı istiyorsun sen de?
Yukarıdan istiyorum abi, ortadakini istiyorum, vermiyor.
Kim çıkacak oraya?
Onu veremem diyorum, inanmıyor da abi ya.
Şu ortadakini istiyorum abi.
Veremem.
Çıkacaksın alacağım o zaman.
Yok dayım, veremem onu.
Niye veremiyorsun?
Ondan bir tane aldım, hala yıkılır.
Ne olur onu ver ya.
Veremem.
Abi söyle de versin onu.
Ben karışmam aranızdaki şeye.
Ne olur versin onu.
Veremem kardeş.
Ne olur versin.
Veremem. Öyle bakıyorsun ki suratıma sanki ciğer ister gibi kedinin.
Kavga ederiz vallahi.
Vallahi küçük dedi.
Güzel mi abi bu karpuz?
Adama niye boş karpuz veriyorsunuz oğlum?
Karpuzcu ya.
Allah.
Değil kardeş.
Yok değil.
Ya kardeş ver satmıyorum ya.
Değil o karpuz.
Ver satmıyorum ya.
Kavun versin rakıyla iyi gider.
Ver satmıyorum ya. Sen bela mısın ya?
Yok abi.
Sabahtan beri gelmişsin şunu almıyorum bunu almıyorum ya. Vallahi ya.
Tamam.
Alacak mı?
Alacağım abi.
Allah'ım ya.
Oğlum bıraksana adamı, bir bırak sen bir.
Sen
Al sen seç.
Rahat bırakmıyor abi
adama bırak adama.
Sen seç.
beni. Vallahi beni.
Adama bırak. Ciddiyim, adama bırak yani.
Tamam.
Bu işi yapıyor.
Yok sen bırak, sen bırak.
Seç.
Seç diyorum.
Tamam seç.
Şu yukarıdaki abi.
Oh.
Aynı yukarıyı seçiyor. <laughs> Ne diyorlar? Vallahi yukarı.
Mustafa.
Müşteri her zaman haklıdır.
Allah gönderiyor Allah.
Yürü. Çık oraya.
Müşteri aynen her zaman haklıdır kardeş.
Ekmek.
Ekmek yani.
O güzel abi. Onu en yukarıya koymuşlar ya.
Evet. Saklıyorlar değil mi arkaya?
Bence o değil bak. Şu var ya şu.
Kardeşim bir şey söyleyeyim mi? Bunu da beğenmezsen karpuzu kafanda kıracağım. Vallahi kıracağım. Karpuzun ciğerini bulmuşum.
Kıramaz, kıramaz, kıramaz.
Güzel abi.
Ekmek parası ya.
Hı hı.
Hah.
Kıramaz.
Hepsini ellediniz ha.
Hepsini elledim kardeşim ya.
Çürüyü mürüyü ayırmış oldum bu arada.
Bence değil. Bak bence değil.
Çürük yok ki abi lan yazık lan zaman da bir ay.
Ne? La sen bela mısın başıma kardeşim?
Değil oğlum, değil, değil.
Çekil la.
Değil, değil. La oğlum değil.
La bir çekil la.
Tamam abi.
La değil, la değil.
Almıyorum. Tamam abi.
Alıyor mu almıyor mu?
Almıyorum abi.
Ha?
Almıyorum abi.
Tamam git. Git başımın belası ya.
Alo.
Tamam git.
Kaç param var?
Kaç param var?
Şuna şey abi. İlaç parası.
Al ben de şöyle vereyim de 25 kuruş.
20'ye ilaç parası deme biliyor musun?
Ya tamam ya.
20'ye geçiyorlar.
Hasan oğlum.
Tamam.
Git.
Efendim. Tamam abi, almayacağım. Almayacağım abi, tamam.
Hasan'ı sikerim seni. Dalga geçme la benimle.
Yok. Yok baba, işine bak, git başka yerden al. Lan ne yapıyorsun, git başka yerden al ya. Git başka yerden al baba, git. Sen başka karpuzcuya bak. Hadi baba, veremem, git.
Tamam almadım.
Orada var karpuzcu. Git market var, markete git. Orada da var karpuz. Benden alma baba sen karpuzu, git ya. Cins misin oğlum sen? Baba siktir git. Yok yok git. Git yürü git. Yok karpuz karpuz.
Tamam. Abi manavdan aldım da bir bakar mısın iyi mi diye? He?
Baba git manavın baksın. Ben niye bakıyorum?
Bir bak abi şuna iyi mi diye bir bak. Ben anlıyorum bu işleri.
Bu ne oğlum, manav böyle poşet mi veriyor sana?
He abi şuna bir baksana abi, iyi mi karpuz?
Baba bu karpuz tipinden belli iyi değil.
Kaç aldın sen bunu?
20 liraya.
De valla.
E ona da 20 lira vereceksin.
Yok oğlum git al karpuzunu ver.
Tamam değişik hadi bu arada.
Ya bir git al şu karpuzunu bir git ya.
Hadi ne olur abi.
La git git. Yok yok baba yok baba git. Daha al diyor ya. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Poşet var mı abi?
Gel la Allah Allah. Al da git ya bak. Al da git.
Tamam abi.
La hadi la.
Şuradan gideceğim.
Tam yürü git la. Kavga mı arıyorsun la?
Yok abi alamıyorum da.
Hadi. Lan neye bakıyorsun? Hala bak bak yüzü yüzü ya.
Tamam abi bakmıyorum ya. Helal et abi hakkını.
Tamam helal olsun hadi git ya.
Tamam abi.
De oğlum git lan şimdi sana da vuracağım ya. Tamam git tamam bakma.
Abi tamam bir şey diyeceğim. Tamam biz bir şey yapıyoruz. Kamera şakası yapıyoruz abi. Sabır testi.
İlk de desene abi ya.
<laughs> Sabır testi yapıyoruz abi.
Ya var ya.
Vallahi karpuzcularımız <laughs>
Ya. Sabahtan beri sıkıntıya girdim. Onu beğenmiyor, onu beğenmiyor ya.
Tamam kardeşim helal hoş olsun yürü git sen.
bu satmayın.
Lan siktir git lan.
Tamam abi. Bir şey diyebilir miyim abi?
He.
Biz bir kamera şakası yapıyorduk abi.
Söyle. He.
Bugün karpuzcuları sinirlendirelim dedik abi.
He karpuzu seni siksin.
<laughs> Bir şaka yapalım dedik. Tamam abi. Tamam kamera şakası yapıyoruz.
Lan yanımda.
Seni çekiyor.
Tamam oğlum siktir git la.
Tamam abi. Tamam abi. Özür dilerim.
Tamam kaybol hadi yollar lan.